Özellikle pandemi süresince emekliler için yeni düzenlemeler ardı arkasına yapılmıştı. Hatırlarsınız, banka promosyon ödemeleri erken yapılmıştı. En düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya eşitlenmişti. Emeklilere verilen bayram ikramiyeleri erken ödenmişti. Özellikle banka promosyonlarında özel bankalar birbirleriyle yarışmaya devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz, istediğiniz zaman bankanızı değiştirebilirsiniz ve değiştirdiğiniz bankadan yeni promosyon ödemenizi alabilirsiniz. Yani bir bankayla anlaşanlar artık üç yıl vadelerinin dolmasını beklemek zorunda değil arkadaşlar. Anında dilediği başka bir bankaya geçiş yapabilirler. Üstelik Kasım ayının başlamasıyla birlikte beş banka emekli promosyon ücretlerini yükseltme kararı aldı arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber. Peki hangi banka ne kadar yükseltti? Bu yüksek promosyon ödemeleri acaba bankayı değiştirmeye değer mi? Bunun hakkında detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Birçok banka emekli vatandaşlarımızı kendi müşterisi olması için kampanyalar düzenliyorlar. Bunların en çok bilineni ise verilen promosyon ödemeleri biliyorsunuz. Bankalara yeni müşterisi olduğunuzda emekli vatandaşlarımız maaşlarıyla orantılı şekilde promosyon ödemeleri alabilmekteler. Kasım ayının ilk günleriyle birlikte bankalar tekrar promosyon yarışına girdi arkadaşlar. Emekli vatandaşlarımızı kendilerine çekmek için verdikleri promosyon miktarlarını arttırdılar. Daha önce banka değiştirmek üç yıl taahhüt süresinden önce yapılmıyordu. Ama yeni yasalarla beraber emekliler istediği zaman bankalarını değiştirebilirler. Şimdi gelelim emekli promosyonlarını arttıran bankaları tek tek sizlerle paylaşmaya. Türkiye Ekonomi Bankası, T E B Bankası emekli maaşı bin beş yüz Türk Lirası ve altı olanlara beş yüz lira, emekli maaşı bin beş yüz lira ve iki bin beş yüz T L arasında olanlara altı yüz yirmi beş lira, emekli maaşı iki bin beş yüz lira ve üzerinde olan vatandaşlara yedi yüz elli lira promosyon ödemesi yapacağını açıkladı arkadaşlar. Denizbank maaşı bin beş yüz lira ve altı olan vatandaşlara altı yüz yetmiş beş lira. Emekli maaşı bin beş yüz T L ve iki bin beş yüz T L arasında olan vatandaşlara sekiz yüz elli lira, emekli maaşı iki bin beş yüz T L ve üzeri olan vatandaşlara bin lira promosyon ödemesi yapacağını açıkladı. Denizbank'ın daha yükseği de var arkadaşlar. Garanti Bankası maaşı bin beş yüz lira ve altında olan vatandaşlara sekiz yüz T L, bin beş yüz T L ve iki bin beş yüz T L olan vatandaşlara bin T L, iki bin beş yüz T L ve üzerinde olan vatandaşlara bin iki yüz T L promosyon ödemesi yapacağını Garanti Bankası açıkladı. Yine İş Bankası maaşı bin beş yüz T L ve altında olan emekli vatandaşlara yedi yüz elli T L promosyon ödemesi yapıyor. Maaşları bin beş yüz T L ve iki bin beş yüz T L olan vatandaşlara sekiz yüz yetmiş beş T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri olan vatandaşlara bin T L promosyon ödemesi yapıyor İş Bankası arkadaşlar. Finans Bank maaşı bin beş yüz T L ve altında olan vatandaşlara sekiz yüz elli T L, bin beş yüz T L ve iki bin beş yüz T L arasında olan vatandaşlara bin yüz T L, iki bin beş yüz T L ve üzerinde olan emekli vatandaşlara bin üç yüz T L promosyon ödemesi yapıyor. Ve arkadaşlar en fazla promosyonu veren bankayı en sona sakladık. Yapı Kredi Bankası. Maaşı bin beş yüz T L ve altında olan vatandaşlara bin T L promosyon ödemesi yapıyor. bin beş yüz T L ve iki bin beş yüz T L olan va-, emekli vatandaşlara bin iki yüz elli T L promosyon ödüyor. Ve arkadaşlar maaşınız iki bin beş yüz T L ve üzerindeyse Yapı Kredi Bankası bin beş yüz T L promosyon ödemesini emekli vatandaşlarına, müşterilerine sunuyor arkadaşlar. Bunlar çok güzel rakamlar. Emekliler bizce bu promosyon ödemeleri değerlendirmeli. Emekliler bizce bankalarını en fazla promosyon ödeyen kuruma taşımalı arkadaşlar. Peki siz hangi bankayla çalışıyorsunuz? Hangi bankadan promosyon alıyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.